Berkcan, Enes, Orkun gelin buraya dedim.
Geçmiş olsun Orkun.
<laughs> Sana.
Vendi yapma.
Aa, mister Beast'te video gelmiş.
<laughs> Yapma, aklımı karıştırma. Eski Scorp videolarından utanıyor musun? Berkcan'ı gerçekten seviyor musun?
Çok korktum ya.
<laughs> Cansu bunu özel olarak merak etmiş.
<clears throat>
Bana yazdığın şarkı haricinde hiç başka biri için şarkı yazdın mı?
Hayır.
Diye sormuş.
Yalan.
Yalan yalan yalan.
Yalan Dedektörü serimizin yeni konuğu Reynmen'le beraberiz.
Orkun bana bunu dedi, ben yok dedim. Kanka yalan makinesini bozarım beni dedim. Biz dedim hangisi gerçek yapmaya devam edelim kanka dedim.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasıl ya? Ben neyim? Ben bir kara delik miyim?
<laughs> Oğlum en son yine altı yıl önce çektik herhalde biz seninle bu videoyu.
Olmuştur. altı mı? iki bin on sekiz doğru.
Tabii. Ki bak sen şarkı kariyerine ilk başladığında işte beraber YouTube yapıyorduk zaten. Berkcan'la şarkılar biziz yapıyordunuz, miziz yapıyordunuz, parodi şarkılar yapıyordunuz.
Evet ya.
Şu an
Teşekkür ederim. Yani sana da videodan önce de söyledim, şimdi de söyleyeyim. YouTube Türkiye'nin en istikrarlı ve kararlı adamısın sen. Nasıl yapıyorsun bilmiyorum. Nasıl bu enerjiyi buluyorsun? Çünkü yani YouTube'da yaptığım için tecrübeyle sabit biliyorum yani. Hani bu işlerin ne kadar zor olduğunu. Hani şarkı yapmak işimi küçümsediğimden değil. Sonuçta bunun da dinamikleri bambaşka yani. Aylar sonra bir şarkı veriyor oluyorsun ve tek atman gerekiyor yani. Herkese dinletmen gerekiyor. Ama burada bunu haftada bir yapman gerekiyor olduğu için gerçekten çok çok iyi yapıyorsun yani. Tebrik ederim.
çok teşekkür ediyorum. Oğlum sen bana iyi yapıyorsun diyorsun da senin koyduğun ya yüz milyonun altında izlenen çok az şarkı var yani.
Var var. yirmi parçada bir beş, altı, yedi. yirmide yedi güzel oran.
Çok iyi oran.
Tabii yarı yarıya nereden baksan iyi oran yani.
Bugün bir şarkı yaptığında başarılı olmanın en büyük kriteri sosyal medyada bu şarkının viral olması mı?
Bence kesinlikle şu anda en büyük etken o. Sonrasında da
Ya bunlar dokuz beş işte çalışmamış amık zor dedi. Ben sana şöyle söyleyeyim. Orkun dokuz beş işten daha fazla mesai harcıyordur. Çok net.
Evet.
Çok net yani. Sabah yedi akşam dokuz falandır Orkun'un mesai. Biraz ama kırık bir çocuk.
Sabah
Kırık. beşte uyanıp buza muza giriyor amına koyayım. Yani standart değil yani. Normal standartın bir tık değişiği yani.
dinleyen insanların o şarkıya sahip çıkması. Kolay ezberlenilebiliyor olması.
İşte ben Renklensin'i hiç dinlememiştim. Geldik o gün lansmana. <laughs> Sen bizi çağırdın sahnede. İkinci loop'tan sonra ben ezbere biliyordum şarkıyı.
Lan bu bıyık yok.
İyi ki geldiniz bu arada.
Bu eski video mu?
Çok da güzel oldu.
<laughs> Ama çok komikti orada.
Çok mutlu oldum.
Yani ben arkaya saklandım, Allah'ım inşallah çağırmaz falan diye <laughs> aldım mikrofona.
Benim gittiğim süreçte bu.
Stok.
Berkcan, Enes, Orkun gelin buraya dedim. Şimdi dedektörü bir seriyi komple upgrade ettik. Şimdi Wendy Amerika'dan geldi bizim için.
Abicim bu drop ne alaka ya şu anda?
Hasan bir şey indirme.
Allah Allah. Şu anda ara ara yine drop girmeye başladı ya.
Evdeyim ben.
TürkNet'e sesleniyorum ya lütfen.
Profesyonel olarak, iş olarak bunu gerçekten yapıyor. C I A ile çalışıyor, F B I ile çalışıyor. Farklı davalarda katili buluyor, dolandırıcıyı buluyor, bilmem ne. Gerçekten orada da kullanılıyor bu. yüzde doksan altıya kadar da bir doğruluk oranımız var.
Ki yüzde dört neden bir şey payı var?
He's asking why the success rate is like ninety-six percent, where is the four percent is missing?
It depends on like examiner error or if the environment is bad, movement. If you don't understand the question, it can mess it up.
Çok iyi bir yalancı olduğundan da yüzde dört <laughs> bir aksaklık payı oluyor olabilir.
Bu arada şunu da söyleyeyim, hani daha önceki bölümlerde yaşadığımız için söylüyorum. Sen söylediğin bir şeye gerçekten inanıyorsan doğru çıkıyor abi burada. Yani sen yalan söylemediğini düşünerek gerçekten inandığın bir şeyi söylüyorsan doğru çıkıyor. Uçabildiğine inanıyorsan evet çıkıyor.
Anladım.
So we can begin the setup process. Şimdi abi sensörlerimiz var sana. Ben takarken ben de bir sensör söyleyeceğim.
So take your hands, go like,
Ama teşekkür ederim.
Bak. Gerçekten geliyor ilk sorumuz. Dönerci lakabı seni rahatsız ediyor mu?
Hayır.
huh, true, true.
True.
Keşke başka türlü devam etse artık. Güncellense o da.
Ne olsa mesela, gerçekten hani şey olmasa, şarkıcı olmasan ne olmak isterdin bir de?
Ya bir şey olsa değil. Şimdi böyle fikir fikir vermek değil niyetim. Ama hani başka bir şeyler bulalım yani. Hani daha acımasız da devam edebilir. Ama hani o değil artık yani. Geçti.
Niye dönerci diyorlar gerçekten?
Ne bileyim ya, o bir şey ya artık kalıp gibi bir şey yani. Bu işi yapmasaydı dönercide çalışacak tipler bize hani kendince o bir şeyi küçümseyip o küçümsediği şeyle seni daha da küçültmeye çalışıyor da.
Evet aslında hep yani bir kesimi ezmek
Soruları merak ettim, bir bakayım.
Küçümseyici yani.
üzerinden bir şey olduğu için evet doğru. Bu az önce konuşmamız üzerine araya sıkıştırdığımız şu an bir soru. The next question is coming. This is an improvisation one. Askerlikte sana ayrımcılık yapıldığını düşünüyor musun?
Hayır.
Yeah, true.
Çok korktum ya.
<laughs>
Hani geçmiş bitmiş zaten, önemi yok da hani birileri izlerken videoyu ben demiştim koyayım falan diye çıkışsa.
Abi yani şey de maalesef tanınan bir askere gittiği zaman ki aynı dedikodular çıkmış. Vermen güzel oldu, mutlu oldum. The second question. Now we're on. Şimdi bu çok fazla gelmiş. Sen ünlü olduktan sonra karakterinde olumsuz yönde değişiklik olduğunu hissettin mi, düşündün mü?
Ben düşünmedim. Yani evet.
Hayır diyorsun.
That's true.
Yani ben düşünmedim çünkü onlara göre değiştiğimi düşünmelerinin nedeni onlardan habersiz bu yapıyor olduğum işle birlikte sahip olduğum şeyleri sadece benim tecrübe edip deneyimlediğim ve onlara sadece aktardığım kısmıyla alakalı. Yani ben onlardan habersiz bir sürü şey deneyimliyorum önceki hayatıma nazaran. Bir sürü şeyi daha farklı yapıyor oluyorum ve onlara kendimden sadece bir on beş saniye ya da işte bir video yirmi dakika veriyor olduğumda benim değiştiğimi düşünmelerine neden oluyor.
Abi zaten dışarıdan insanların gördüğü, bizim yaptığımız paylaşımlar genelde pozitif şeyleri paylaşıyoruz.
Anlayamadım.
Çok belirli, sınırlı, kısıtlı şeyleri paylaşıyoruz ama hepimiz hayatımızda kötü şeyler yaşıyoruz. Bence sosyal medyanın insanları zihinsel olarak kötü olarak etkilemesinin sebebi de bu. Sen bakıyorsun abi adam mükemmel bir hayat yaşıyor. Sen evinde bok gibi Otururken, canın sıkkınken adam Bali'de geziyor, şurada geziyor, burada geziyor. Sevgilisi var, şey var. Mükemmel hayatlar yaşanıyor, görüyor ve insanlar bu yüzden bazı şeyleri kaçırdım korkusu yaşıyorlar. Ay insanlar bunu yaşarken ben bunu yaşamıyorum. Bu yüzden de aslında böyle tepkiler veriyorlar ama senin içeride ne yaşadığını senden başka kimse bilemez.
Evet. Bir de ben mutsuz olduklarını düşünüyorum ya. Başka insanların hayatlarıyla ilgili çok net fikirler belirten insanların mutsuz olduklarına inanıyorum.
Abi işte benim yani on sekiz yılda her yıl videolarımı açıp ayrı ayrı bak on sekiz farklı karakter yani hani bambaşka insanlar hepsi birbirinden.
on sekiz yıl mı? on sekiz yıl mı?
Evet.
Geçmiş olsun Orkun.
<laughs> Ben o yüzden yaşlı hissediyorum kendimi ya.
Senin akıl sağlığın hiç hiç iyi değildir yani.
on sekiz yıldır.
Abi biz seni Scorp'la tanıdık ilk.
Yok yok ama ben hala varım. <laughs> Tabii yok.
Scorp yok değil mi şu an ya? Şeye döndüğünde bence Scorp çok bozdu. Önden mi arkadan mı?
Ya evet, o çok saçma yerlere gitti ya. Bir de Android'i açtılar sonradan falan. Böyle garip garip insanlar toplandı. İnsanlar böyle çok müstehcen şeyler paylaşmaya başladılar falan.
Evet, ona kaymaya başladı artık. Eski Scorp videolarından utanıyor musun?
Scorp niye bitti lan?
Hayır da evet de. Neden hayır? Şimdi onları gerçekten çekmesem bugün burada bunu
TikTok çıktı abi.
Olamazdın.
yapamıyor olurdum.
Evet.
Çok klişe duyuluyor evet ama evet.
Evet doğru.
Çünkü on beş bin tane video çekmişim.
Vine'la birlikte bitmedi mi
Ve yani evet arada birkaç tanesinden, birkaç bin tanesinden utanıyorum.
Yok, Vine bitti, sonra Scorp çıktı, sonra TikTok geldi.
<laughs> Koyayım yani, anladın mı?
Çok normal.
Evet diyeyim hadi. Dürüst olayım.
Bir daha I'm asking the question again. Eski Scorp videolarından utanıyor musun?
Evet. <laughs>
Yeah, true.
Evet abi çok normal. Benim de YouTube'da kaç bin tane videom vardır. Eskilerden özellikle büyük bir kısmından utanıyorum.
Şey miydi senin ilk videon? Kart videosu mu?
Aynen, ben bayağı bir iskambil kartı videosu koyuyordum.
Bak nelerle başlamış.
Sihirbazlık nasıl yapılır anlatıyordum.
Hala yapabiliyor musun?
Yapabiliyorum ama yapmamayı tercih ediyorum. Çünkü travma abi şeyde...
Neden? Travmam falan. Kart görünce ağlıyorum falan kapanıp yere.
<laughs> Ya bana böyle şey küçükken çok palyaço gibi davranıyorlardı. İşte hokkabaz gel lan bize iki numara yap şerefsiz falan deyip kafama vurup bana böyle zorla iskambil numarası yaptırıyorlardı.
<laughs> Ağlaya ağlaya sihirbazlık yapıyor Orkun. <laughs> Kart seç.
Bir de ben Yeteneksiz'e katılmıştım. Şey demişler, seni gel direkt finale çıkartalım, sen çok yeteneksizsin falan. O demiştim, çok sevmiştim. Anneme de haber vermemiştim. Ben annemi aramıştım. Annem kesinlikle izin vermemişti. İyi ki de izin vermemiş bence. Vizyonlu bir kararmış ama ondan sonra çok ağlamıştım ve sihirbazlığa küsüp bırakmıştım.
Oha.
E hayırlısı olmuş ya.
Bence de hayırlısı olmuş.
on bir milyon aboneli, isterse sihirbaz olabilecek bir YouTuber'sın.
<laughs> Doğru.
<laughs> Her şeysin yani. <laughs>
Abi bir ara işte bir furya oldu. Senin de müzisyen olduğun dönemde birçok YouTuber şarkıcı olma kariyerine doğru yöneldi. Aslında hepimiz o sırada parodi şarkılar yapıyorduk. İşte Berkcan falan da sevdiler ki demek ki işte rap'e yönelen oldu. Daha pop şarkılar yapanlar oldu. Müziğinin diğer YouTuber'dan dönüşen müzisyenlerinkinden daha iyi olduğunu düşünüyor musun?
Evet.
Yeah, true.
Yani çok hızlı bir evetti bu arada yani.
Evet.
Ama şeyden değil, küstahlık ettiğimden değil, onlara nazaran daha çok uğraşmak zorunda kaldığım için bir şeyleri daha iyi yapmak zorunda da bıraktım kendimi.
Evet.
Genel bir cevap verdim aslında yani.
<laughs> ne, ne lan bu basın açıklamasına döndü. Geliyor. Sen kendi şarkılarını beğeniyor musun?
Ya bir tane sigara içsem herhalde bir şey olmaz ya.
Konuğumuz bu soruda yalan mı söyleyecek?
Aa,
Biraz Ama size
Abi geç.
Abi.
duyunca yok artık yalan söyleme diyeceğiniz bir haberim var.
Yedik ya.
Kaptan.
Ya, yedik yine.
Evet.
No. Maybe ask that one one more time.
Yakalandı.
Sorayım mı tekrar? Yani bence sormayayım. Açıkla sen bunu direkt.
Tamam bir de bir, bir daha sor, bir hayır diyeyim bakayım ona ne çıkacak.
E, tamam. Sen kendi, <laughs> kendi
Oynayalım biraz.
Bir tane ya.
bilinçaltını şu an test ediyorsun.
Evet.
Sen kendi şarkılarını beğeniyor musun?
Hayır.
Yeah, you say I.
Abi o diğerini içeceğine sana düz sigara iç.
True.
Allah Allah, nasıl ya?
Yeah.
Ama beğeniyorum yani şarkılarımı. Bence birçoğu da çok güzel yani.
Belki şey gibi düşünüyor olabilirsin işte, değil mi? Renklensin'i üç bin kere dinlediğin için abi şurasını şöyle yapsaydık keşke diye kafanda bir şey varsa.
Her şarkımı değil ama yani birçok şarkımı beğeniyorum.
Müzikte elde ettiğin başarının sosyal medyadaki popülerliğinden kaynaklandığını düşünüyor musun?
Ha evet.
Ha evet.
Ben bakayım makine ne cevap verecek.
Yeah.
Evet aldı muhtemelen. o.
Evet aldı. Evet yani.
Evet aldı o muhtemelen.
Tabii ki de evet.
Yani şey, sosyal medya sıfırdan bir şarkıcı olsaydın yine aynı şarkıları yapsaydın buralara gelebilir miydin sence?
Ha ya böyle ihtimal soruları cevaplamak benim hoşuma gitmiyor Orkun ya. Nereden bilebiliriz ki? Bunun için geçmişe gitmemiz gerekiyor yani. Bunlar şey sorusu gibi. bir milyon dolar verseydim sana.
Ne yapardın?
Hayır, şunu yapar mıydın falan. Ya bilmiyorum hani bir getir bakalım, keş önüme koy. <laughs> Belki yaparım o sıra yani.
bir milyon dolara verir miydin? <laughs>
Hayır. Baksana.
Bak Orkun'un soruya bak.
Baksın. Oğlum dur heyecanlandım.
This is an
Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur vermeyeyim. Bir daha bir daha.
Böyle ansızın araya böyle soruyor ya.
Question. bir milyon dolara verir miydin?
Hayır.
You seem a little nervous about that one.
Evet heyecanlandım.
Aa,
Maybe ask again.
Tamam, sakin ol. Dur biri arttıralım bence.
İşte biz böyle bu bölümü benle çekseydik bu sorular böyle olurdu işte hep. Bak beş milyon dolar adam getirdi hazır.
Hepsine evet.
Dubai sıçacak ama yani. Ne diyorsun? <laughs>
Evet ya madem öyle.
Ben size gururla hayır diyorum, makine yalan söylüyor diyor.
Lan on on.
O, ona ben de giderim. Yarı yarıya kırışırız. <laughs> Birlikte giderim.
Birbirimizin <laughs> gibi olacağız bu yaştan sonra.
beş yıl sonra ben video çekeceğim. Ben bağıracağım sana. Ben seni p***lerin elinden kurtardım diye. <laughs> on milyon dolara verir miydin?
Evet. Bir daha sor.
on milyon dolara verir miydin?
Hayır.
üç yüz elli milyon T L. Şimdi orada üç yüz elliyi duyunca uçuyor. Ne oldu?
Ah.
Ben de yapma.
Sana.
Yapma. Aklımı
Abi herkesin bir fiyatı var yani.
Yapma.
on milyona hayır çıktı. Bir yediden mi zarflayacaksın aslında?
Keşke yüz milyon dolar deseydi ya.
Sekizden mi?
yüz milyon dolar da üç yüz elli milyon lira mı?
Deneme.
üç yüz elli milyon çok iyi.
Dur abicim ya.
Yani böyle bir teklif gelirse bu videodan sonra
Doğru mu? Tam tam e- evet mi hayır mı şu an? Ne durumdayız?
evet yani verirdin.
Verir miymiş?
Verirmişsin. <laughs> Ya böyle bir teklif gelirse <laughs> lütfen bak beni de ara, beraber değerlendirelim bu teklifi.
Ben de az <laughs> değilmişim ya. Ben bu programda kendimle ilgili artık öyle olacak yani. Hepiniz şahit oldunuz buna.
Abi sen kendini geleneksel sanatçılardan üstün görüyor musun?
Ya ben kimseden üstün görmüyorum kendimi. Hayır.
Ama Orkun soruları da öyle bir hazırlamayın. Yani evet dediği anda linç edebile, edilebilecek sorular.
<laughs> Çünkü hani yorumlarda çok fazla gördük işte kendini Türkiye'nin en iyi sanatçısı zannediyor, diğer sanatçılardan daha üstün görüyor kendini gibi.
Yok asla. Ben yaptığım şeyin farkındayım. Değerimin farkındayım. Kimseden de kendimi üstün görmüyorum. O kadar.
Evet. Abi şu an bu şey değil, yalan dedektörü sorusu değil de Türk YouTube'u sence ne durumda? Memnun musun yani dışarıdan baktığın zaman?
Ya Efes
on yıl önce daha mı iyiydi sence?
sabaha kadar veririm demiş.
Ya ben eski zamanların iyi olduğunu söyleyen herkese çok ağlak buluyorum ya. Çok böyle. Eskiler be. Ah şu eskiler. Ah eskiden öyle miydi?
Ya eski bayramlara dönüyoruz da.
Ya o kafa açma ya. Tamam a**ına koyayım iyiydi. E şu anda da birilerine göre iyi.
Benim eskide en sevdiğim şey şuydu. Hepimiz beraber içerik yapıyorduk.
Ya bırak Orkun ya eski.
Herkes içerik üretiyordu.
E şimdi yapıyoruz, yine yapıyoruz.
Sürekli birlikte. Abi yapmıyoruz bir şey ya.
E nerede şu an PembeYalanlar serinde?
Abi tamam eskiden ne bileyim senin YouTube'a bir haftalık içerik üretiyordun. Berkcan bir şeyler yapıyordu. İşte ne bileyim Alper daha sık içerik koyuyordu. Ruhi, Murat, Enes çok fazla içerik üreten insan vardı. Şu an çok az adam var.
Evet şu an takip etmiyorum. Kim izleniyor, kim her hafta video paylaşıyor bilmiyorum ama biraz abi zorundasın ya.
Boomer mı olduk biraz ya?
Sürekli Berkcan olmamıştır. O da çok korkuyor boomer olmaktan da o yüzden onun mücadelesini veriyor.
Berkcan'la aran nasıl şu an?
İyi ya. Sadıç'ım benim.
Sadıçı mı oldu Berkcan?
Evet.
Vay. Sadıç'ını seviyor musun sorayım mı?
Geçen de bana şey mesajı atmış. Çok şaşırdım bu arada. Bana şey demiş.
Ne dedi?
Bir şeye ihtiyacın olursa söyle.
Ah ah.
Berkcan sen misin? <laughs> Mesajı okurken böyle yüzümde saçma bir gülümseme.
<laughs>
Sadece sağ ol diyebildim hani. Ne diyecektin sen az önce, başka bir şey söyleyecektin.
Berkcan da gelecek buraya, bekleyeceğiz. Ee, Berkcan'ı gerçekten seviyor musun sorayım mı?
Seviyor. Ha sor hadi.
Berkcan'ı gerçekten seviyor musun?
Evet.
Bence de seviyorsun.
True.
Hı hı. Berkcan, bunlar fake ilişkiler değil, fake bir arkadaşlık değil bu.
Ben korkuyorum bu arada ya. <laughs>
Abicim geliyor sorumuz.
Evet.
Enes Batur'la hala iyi anlaşıyor musun?
Evet.
Okay, good.
Ne düşünüyorsun Enes'e? En, en son galiba şeyde birlikteydiniz. Ebu'nun yayınında beraberdiniz.
Orada beraberdik. Sonra bir podcast çektik biz bu arada. Berkcan.
Yayınlanmadı değil mi öyle bir şey? Şeyde söylüyorsun, E S D'de söylüyorsun çünkü çektik diye ben baktım bulamadım bunu.
Yok henüz yayınlanmadı. Evet evet. Henüz yayınlanmadı. Yayınlanır mı da bilmiyorum. Ya YouTube'a bir şeyler yapmak istiyorum da böyle çok da şeyim yani.
Niye yayınlamadınız onu?
Çekingen. Ya en son kurgudaydı. Sonra bir izleme geldi. İki saat falan izleyemedim. Bir şey oldu. Böyle çok üzerine düşmedim açıkçası yani.
Hmm.
Berkcan da muhtemelen izlemedi. Keyifli bir sohbet oldu ama böyle çok karma karışık. Her şeyden bahsettiğimiz. Ya Enes'le aramız yok ama şu anki halini, hayatı yaşamak istemesini falan çok böyle manalı buluyorum. Ve onunla ilgili herkesin ona delirmiş bu demek yerine işte yaşıyor ve bundan keyif alıyor diye düşünüyorum.
Evet abi çocuk istediğini yapar. Gerçekten kime ne yani? Çocuk ister video yükler, isterse kendi mutluluğuna odaklanır. Hiçbir şey yapmaz hayatta.
Bence çok cesur da bir
Saatlerimiz sıfır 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 gösterirken var bir ihtimal demek istiyorum. Hala.
YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara bir girişi, girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı, anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas. Bizim kanalda abone ol. Instagram'a tıkla, Twitter'a gel. Gidebileceğin bütün linkleri koyuyoruz zaten o aşağıya. Hepsine tıkla tıkla ilerle.